Bir numaralı Smoker ajan olarak.
Bence de öyle ya.
Yani Ha, aynen öyle.
Ya çünkü sadece Smoker da değil biliyorsun. Ve biraz split ufukta gözüküyor. Spike arkasında Omen burada paranoyasını kullandı. Jamppi direkt rakibinin üstüne dash attı ve paranoyanı kullanabileceği en güzel şekilde kullanıldı.
CT tarafından geldi. Jamppi orada, bakalım Sova'yı bulabilecek mi? Benjamin burada ve orada Jamppi Frenzy'nin en sevdiği mesafeler, o skoru buluyor. Orada yalnız kısa tarafında büyük bir kalabalık var ve orada bir smoke üzerine Molly de geldi. Buraya girebilmek çok kolay değil. Bir de one way atıldı buraya. ScreaM için arka pozisyon.
ScreaM burada duman bulutu var. Duman bulutunun <laughs> içerisinden geçen bir Jett. Karşılaştılar ve soulcas bu kill'i çıkarmış. Delzik karşılık vermeye çalışıyor ama Jamppi de bir yandan 3. skorunu buldu ve Kryptix de Delzik'i yakalayarak
Başladı ve 4 Spectre, yine bir Judge geldi. Jamppi'den Mazino burayı 3 kişi gelecek ama burada Judge bekliyor. 2 tane skor. Orada çok kötü de bir duvara atılan dash geldi. NagZ'den soulcas'te bir skor daha buldu Spectre ile birlikte bir anda round.
kill vermemeniz gerekiyor ve bir disiplin gösteriyor Jamppi.
Oo, Jamppi.
Arkadaşları gelmeden ilerlemedi ve rakibinin üstüne çekmiş oldu. Link de şu anda kısayı izliyor. Klaus birazdan karşısında olacak. Klaus'u klasik Spectre'ye karşı bu mesafede her zaman <laughs> kazanmaz.
Oo.
Klaus bir rakibini düşürdü ve Klasik'le birlikte yani 1v3'e getirdi durumu.
Sesi duyuyor. Sesi duyuyor. Bir tane daha buldu.
Arkadaşları 1-2-2 çıkarmış olsa, çıkarabilmiş olsa belki round'a oynayacak Klaus.
Tabi belki de öyle üzerine koşmayacaklar ama takım arkadaşları 1 ve 2.
Koşmadılar da aslında yani iyi ki.
Yani bir tanesi koştu şimdi. Bir tanesi <laughs> koşarak geldi ama soulcas rakibine geliyor.
Evet, bir tanesi koştu. Liquid ekibinin bu roundu kazanırlarsa inanılmaz bir avantajı Ascent'te yakalayacaklar. Mazino dolaşmaya çalışıyordu. Jamppi'yi buldu. Çok doğru bir zamanlamayla soulcas keşif okunu bırakacak. Rakip takım hamle yapmaya başladığında gelen bir karanlık örtü var. Link şimdi paranoyanın içerisine girdi. Link kayboldu burada ve bütün takımın gerisine çıktı.
Oo, herkes geçti yanından.
ScreaM bir yandan NagZ'yi yakalamış. Bir flash bırakacak Klaus. Soulcas'i buldu. Link'in pozisyonu çok kritik ve yakaladı Mazinho'yu.
Link! <laughs>
Link belki de roundda kaderi değiştirecekti ama tüm arkadaşları düştüler.
Süre? Süre?
Link bu kill'i çıkartamayacak. Süre yeterli olacak gibi.
Yetecek, yetecek. Yetecek.
Evet, yeterli oldu.
Orada yani bir silah olsaydı Link'in belki şimdi bir smoke geldi. Bu fake olabilir yalnız ama kısadan hızlıca giriyorlar. ScreaM ultisiyle birlikte orada tareti kırdı ama canı birazcık yandı. Orada flash'ını kullandı. Bir tane bulabilecek mi? Ciddi bir...
Oo.
Oo, hiç gitmedi galiba o mermiler.
Heaven.
Şimdi kısadan ama site'ın kontrolünü alacak.
Phoenix short tarafında. Onun üstüne de bir yandan gitmek durumundalar. Soulcas pozisyon değiştiriyor mu? Duman bulutu birazdan açılacak. Bir tanesi daha atıldı.
Scream'i düşürdüler.
Mazino ScreaM'i yakaladı. Soulcas çok doğru oynadı belki ama takas mesafesi oldukça tabii ki mümkün. Klaus Jamppi'yi bulmuştu. Mazino Kryptix'i yakalıyor. Gelen ultiden dolayı bu roundu çok rahat bir şekilde aldı.
O
Yalnız TP evet <laughs> tahmin edildi.
biraz tehlikeli bir yere geldi bir de.
Yani line-up gelebilirdi ve bu da 1'e 3 clutch'a sebebiyet verebilirdi.
Evet.
Liquid takımı çok güzel girdi site içerisine kadar.
Ancak
Etkisinde zannediyorum ve 5 ve 5 retake deneyecek. NagZ yakaladı Jamppi'yi, en büyük gücünden artık yoksun.
o
Operatör düşmüş oldu. NagZ arkadan da gelmeyecek. ScreaM gelen bir şok oku var. 64 canı kaldı bu flash'la. Etkili olamazsa Takımı zannediyorum bu roundu kaybedecek çünkü iki tane de Spectre var ve kişi avantajı tamamen rakipte. NagZ içeriye girdi. Scream'i yakaladı. İki tane kill çıkıyor Klaus da etkide bulunmuş. Link dayanmaya çalışacak Klasik'le. Tabii buraya kadar 1 ve 2, 36 can.
Ultisi var
Ultiyi kullanmak istemedi şimdilik ama yani çözüldü artık neredeyse. Ve çok doğru oynarken kill'i de bulamadı <laughs> soulcas.
Az daha, çok az
Ve merdivenlerde Klaus da line'da bekliyor. Scream yakaladı.
Scream.
NagZ'e harika bir şerif. Headshot bench. Geçen oyunculardan bir tanesi işaretlenmişti. Klaus Link'i yakalamış. Bench'in canı kalmadı. Jamppi Klaus'u düşürmüş. 3 ve 2 pozisyon.
Bekliyorlar.
Avantajı kaybettiler.
Biliyorlar bunu.
Delzik ikinci killine gider mi? Hayır. Jamppi'nin getirdiği trade ve yerden aldığı silahla artık kişi avantajı onlardaydı ancak gelen bir ulti var. Mazinho arkadaşını da korumayı başardı. Bir de tecrit kullanılacak. Bench bu tecriti iptal etti. Mazinho Jamppi'yi yakalamış. Kryptix'i de fark ettiler ve Sage ultisi, Sova ultisi kullanılıyor.
Geldi. Bakalım oyunu çevirecekler mi?
Şok oku iyi bir yere gidiyor. Scream şimdi ultisini kullandı. Saat içerisinde Sage onu iptal ediyor.
Harika.
Jamppi içeriye doğru bir dash bıraktı. Jeneratörde bir oyuncu var. Nanosür'de gidecek Jamppi. Mazinho'ya düelloyu kaybetti. NagZ'in yardımı, iki oyuncu açığa çıktı. Bench harika bir savunma şu ana kadar KRÜ'den Ascent'e. Beklenmedik bir savunma. Ummadık taş. Herhalde baş yarıyor diyebiliriz KRÜ ekibi gerçekten.
Elin haritası. Tabii şunu unutmamak lazım. Ascent bir savunma haritası zaten. O yüzden hani savunmada daha fazla round almasını KRÜ'nün bekleyebiliriz ama
Ve soulcas'te de Sova ultisi var. Aynı zamanda ulti puanını da topluyorlar.
Oo, NagZ.
Jamppi kendisini fark ettirdi. NagZ kaçırmıyor bu sefer. Bu Jet Diff sanırım Ascent haritasında şimdilik oluşmayacak. Gelen bir flash. NagZ dodge'layabilir de aslında Klaus Kryptix'i yakalamış. Ultisini aktif hale getirebilir. Soulcas yakalıyor Klaus'u. Bakalım bu perdeden nasıl çıkacaklar. Gelen bir flash, delz1k'in bunu tahmin etmesi lazımdı. Çok büyük bir hata. Bir an önce operatörle ilerleyecek. Heaven altında bir oyuncu var. Scream'i yakalayabilir. Scream peek atmamıştı şimdiye kadar ama one way smoke harika.
Oo, orada one way, o one way.
Scream kendi canını tazelemek isteyebilir. Bench açığa çıktı. Wallbang'ler denenecek tabii ki Link tarafından ama hemen uzaklaştı. 2 ve 3'te de denemek istemiyorlar zannediyorum. Çok fazla kredileri yok. Üstlerine de gelmedi Liquid oyuncuları. Mazinho çıkış kill'i aramak istiyor. Scream'i düşürdü. Orada bir oyuncu daha var. Mazinho bu kill'de de başarılı.
Ama zaman yok.
Ancak
Ve o Sova ultisi var.
olmayacak. Evet, olmayacak. Zaten süre yok ama yine de iki oyuncu düşürmeleri önemliydi. Mazinho soulcas'i sıkıştırdı.
Çılgın.
Soulcas'i sıkıştırdı. Soulcas hayatını korumak için kaçıyor.
Kaçıyor soulcas.
Çok fazla paraları yok çünkü.
Mesafesinde aslında hala çevirebilirler ama 25 saniye çok kısa bir süre ve Scream ultisiyle beraber içeriye giriyor ama Spike nereye gidiyor?
Dönüyor. Dönüyor.
Spike nereye gidiyor? 5 kişi B içerisinde.
Bunu anlayacaklar. Jett A'da.
Özür dilerim. Jett A'da ve burada hala Killjoy'un bazı şeylerin olduğunu hatırlıyorum. NagZ birini buldu. Birini buldu.
Dash'i var.
10 saniye. 2'yi buldu.
Dash'i harcamadı bile NagZ daha ve bu da üçüncüsü NagZ A'da, son kale NagZ ve Mazinho Jamppi'yi yakaladı.
Üçü de buluyor.
Artık Scream son kalan isim zaten tecritle geldi. Aldığı kill çok bir şey ifade etmeyecek. Team Liquid'in fazla parası da yoktu.
Var.
Soulcas ilk kontağa giren isim oldu orada ve Taret'ten de birazcık hasar aldı. Klaus onu düşürmeyi başardı.
Ya çok büyük hata.
Evet, çok büyük hata.
Ya Scream'de bir Phantom varken kullanamadan bunu arkadaşı düşüyor.
Evet, kesinlikle.
B'ye doğru zannediyorum bu hücum artık akacak. Bir paranoya tutuyor. Harika bir yere gitti. NagZ bundan etkilenmiş olmalı. Klaus çıkardığı kill var. Site'da tutunmaya çalışıyor. Bir headshot ama Kryptix bir şekilde kill'i çıkardı. NagZ arkadaşının asistini aldı. Flash'tan etkilenecek. Scream'de bir Phantom olduğunu hatırlatmak lazım. Round her türlü dönebilir ama NagZ ayakta kalmayı başarıyor. Ultinin de nereye gittiğini anladı. Bir de Link'i vurdu. NagZ'den çok başarılı üst üste roundlar.
Agresif info almaya çalışıyorlar burada.
7-3.
Yalnız NagZ paranoya orada onu kör etti. Jamppi içeriye dashiyle girdi ve bir tane buldu.
<laughs>
Klaus takası aldı. Pozisyonda belli oldu onun ama içeriye giremedi şu an TL.
Şimdi nasıl çıkacak oradan Klaus? Orada Crosslar var. Klaus çıkarken bir oyuncu daha yakaladı. Elinden gelenin en iyisini yaptı bence Klaus. Şu şartlar altında ve Odin'le etrafı tarayacak. Ancak sonuç bulamamıştı. Biraz hasar verdi. Kendisi düştü. Büyük bir hata. Gelen bir flash. Scream istediği kill'i çıkartıyor ve son kill'de Link'ten.
İki oyuncu A tarafında ve bütün Killjoy'un her şeyi bu tarafta, onu unutmamak lazım.
Şimdi Scream ultisini aktif hale getirdi. Site içerisinde Klaus var.
Yine vuruldu.
Ultiyi direkt kırıyorlar. Jamppi içeri girmeye çalışacak. Zıpladı jeneratör üstünde. Yakın mesafe, tüm bıçaklar gitti.
Kaçtı.
Jamppi istediği bir gün geçirmiyor. Scream bir kill çıkarmış. NagZ başarılı değil. Delzik, Bench birer kill ardından Delzik yakalandı Link tarafından. 2 ve 2'de üstüne atlayan bir Mazinho var.
O ne Mazinho?
Çıldırmış Mazinho. Link bu hataları affetmedi.
Oo!
İyi cezalandırdı. Pazardan gelecekler. Kryptix'in de pazar önünde olduğunu hatırlatalım. Çok iyi bir çapraz ateş Delzik vurarak başladı. NagZ, Delzik killer geliyor. Ve B savunması paramparça. Aynı zamanda site'ı da kaybettiler. Ve tamamen kişi avantajıyla birlikte round'da KRÜ ekibi
Main'i temizlemek için Benji'nin üzerine koşuyorlar ama Benji de kendisini oradan kurtarmaya çalışıyor. Yine de oradan çıkması çok kolay değil, canı da az ve çok ciddi zaman kazandırdı.
round'u aldı zaten.
Çok ciddi zaman kazandırdı.
<laughs> Killleri de alıyor.
Bir tane de skor buldu. 31 canı var. Link orada onu buluyor ama sadece 20 canı kaldı. Bu round zaten gitti.
Vuracaklar.
Onu da düşüreceklerdir. Tabii pistol roundunda o silahı tutmak istemeyecektir. O da ölecek zaten. Skor bulmaya çalışacaktır sadece. Ve NagZ'yi burada düşürüyor bir headshot'la birlikte.
Delzik'ten çok kritik iki tane kill izledik.
Force var.
Force ve Klaus Force'a karşı soulcas'i yakalayarak başladı. B önünde çok ucuz bir kill verdiler yine. Çok iyi bir A savunması olabilir. Kısada iki oyuncu görüyoruz. Scream'de bir flashbang var. Paranoya atıldı. Hemen dash gelecek. NagZ jeneratör üstünde. Link'in arkasına atladı. Scream'i Delzik yakalamış. Klaus Kryptix'i buldu. 3 kişilik savunmalar Team Liquid'e çare olmuyor. Resmen büyük bir kabus. Savunmada bu kadar kişi avantajı nasıl bu kadar kötü kullanılır?
Atıldı. Gelen paranoya orada Link'in görüşünü ciddi şekilde kısıtladı. Açıkçası şu ana kadar muazzam bir oyun ortaya koyuyor. KRÜ tarafı iki oyuncu Heaven tarafında NagZ orada Bulldog'uyla Jamppi'yi düşürüyor.
Çok iyi bir sonuç alması zor. Buz bariyeri açıldı.
Bir yandan da yavaşlatmalarını kullanacak Mazinho. Giden bir paranoya, her şey yerli yerince yapıldı.
Bakalım Bucky ne yapacak burada?
KRÜ tarafında şimdi buz bariyerdeki oyuncunun dikkat etmesi lazım. Kryptix'te shotgun olduğunu anladılar. Kryptix yakalayamadı ilkini. Kryptix ancak bir kill bulabiliyor. Jamppi hala hamle yapmış değil. NagZ'in canı az. Mazinho canını tazeledi. 4 ve 4 pozisyon. Jamppi ancak gelebiliyor. Soulcas üzerine bir şok oku. 4 ve 4'te retake yapmak oldukça zor. Bu silahlarla.
Evet, bu silahlarla oldukça zor.
Wow.
Yalnız Link'ten çok iyi bir tek geldi delz1k üzerine. Oraya bir ok mu bekliyor acaba? Onu mu işaretledi tam olarak anlayamadım. Oraya bir paranoya ile içeriye girdiler. Yalnız bence orada yanıyor. Yanıyor mu? O güvenliğe atmış kendini ama 3 tane tek geldi bir anda.
Nasıl?
Ne?
<laughs> Yerle bir oldu KRÜ.
Ne? Ne?
Şeriflere yenildiler. Ve şimdi bir duman bulutu Link'ten harika bir paranoya gidebilir. Etkili oldu. Link'in yerini biliyorlar artık. ScreaM bir yanıcı bıraktı.
Molly zaman kazandı.
30 saniye. İyi bir zaman kazandırdı gerçekten.
Oo, bu da çok zaman kazandı.
Yavaşlatmanın içerisine girecekler. Heaven'dan oynamayı planlıyorlar. İnanılmaz bir risk aldı KRÜ ya da spawn'a gidecek. Hayır. Heaven'a gitmeyi tercih ettiler. Kryptix'i düşürdüler. Şimdi giden bir keşif oku söz konusu. ScreaM NagZ'i bulmuş.
Oo, herkesin kafası sapsarı.
Harika bir flash. Bir de kill ve kişi avantajı el değiştirdi. 3 ve 4 olacak. Son 12 saniye atlıyorlar Bench. ScreaM'i yakalamış. 2 ve 3 Klaus Link'i buldu. Heaven altında soulcas.
Spike düştü.
7 saniye soulcas büyük oyun. Çok değerli ve retake'lerde Liquid ekibi şu ana kadar fena bir iş çıkarmıyor aslında. Ya birkaç roundda hayal kırıklığı yarattılar. Yaratmadılar değil ama yavaş yavaş momentumun da onlara geçtiğini söyleyelim. Ulti gelecek. ScreaM tabii ki kendi canından olmamalı. En büyük güç o şu anda alarm botundan etkilenen oyuncular var. Soulcas bu yüzden o etrafı taradı ancak pek isabet yok. Site kontrolünü bırakacaklar. Savunmanın çok önde olduğunu söyleyelim.
Ve
Retake'e karşı Kryptix ultiyi iptal ettiler. Link'le birer kill. Mazinho Link'i yakalamış 3 ve 4. Kişi avantajı Liquid'de Bench ScreaM'i yakalıyor. Tünelde bir fight dönecek ve Jamppi yakaladı Klaus'u.
çok kritik, çok kritik.
2 ve 2 pozisyon. Şimdi taret kırılıyor bir yandan ama Kryptix istediği kill'i aldı ve Mazinho'yu yakalayan da Jamppi oldu.
Kryptix.
Bu son kill'di. Liquid ekibinden başarılı bir retake mi acaba?
Süre var mı? Süre var mı? Var. Var.
<laughs> 1.32.
<laughs> 1.32.
Ya bize çok yakın geldi seslerden dolayı ama
Evet. Ondan emin değilim. Belki bir dash de oynayabilirler. Evet, yakınlar oldukça ve bunu isteyecekler gibi duruyor. Paranoya geldi. ScreaM kör.
7.
O Link çok iyi yardım geldi. İlk skoru bulmayı başardı orada. İkincisini bulabilecek mi? ScreaM ama iki tane skor buldu orada. Üçüncüsünü de buldu. Mazinho tek kalan oyuncu. ScreaM 4 skorla. Buna hazır gibi ve o gelen duvar da B split'in habercisi. ScreaM orada bir oyuncuyu gördü. Klaus döndü ScreaM'i. Bir headshot, bir body shot. Düşürmeyi başarıyor ve bir savunma tecriti geldi fakat bu oyun dönebilir.
Evet, ultiyi kullandı. Geri çıktı oradan.
Link soulcas'te kendisine bir keşif oku atıyor. Nanasüller harika. Benj canı kalmadı.
Oo!
Soulcas, Kryptix birer kill.
İnanılmaz! İnanılmaz bir savunma.
Nanasüller mükemmel. Kryptix bir kill daha bulmuştu. Soulcas dayanmaya çalışacak. Omen sağında Delzik yakalıyor tekrar. Site kontrolü gelmiş oldu KRÜ lehine. 15 saniye var. Plant alınacak. Delzik'in ultisi var. Onun dışında kimsenin ultisi yok. Jamppi içeriye doğru girdi ama arkadaşından bağımsız girdi.
Neden?
Büyük bir hata. Boşuna ölmüş oldu Jamppi. 1'e 2 sırası artık Link'te. Bakalım bunu başarabilecek mi? Yeşil arkasında bir oyuncu var. Diğerinin üstüne çekti Link. Harika oynuyor. Ve bu sefer de clutch sırası Link'te.
Oo!
Benj'in bir kill'e ihtiyacı var.
Takımın
Klaus'un da aynı şekilde NagZ. Operatöre karşı <laughs> zannediyorum tek mermi. Mükemmel bir işe imza attı. Phoenix ultisini biraz işlevsiz bir yerde info almak için kullanmış oldu ScreaM. Ve yavaş yavaş rakip takımda KRÜ şimdi B'ye hücum edecek.
yine B split var. Bu sefer Kryptix tek.
Yine ilk kill'i aldı Kryptix. İkincisini de buluyor.
Yine buldu.
Elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor.
İnanılmaz.
Fakat şunu unutmayalım. Site'ı bir yandan tekrar kaybetmek üzerelerken soulcas kendi asistini kendi yaptı. Ve aynı zamanda soulcas'in bir ultisi var. Bu tecrit bir anlam ifade etmeyebilir Link.
Spike TL'de.
Duvar üstünde, duvar üstündeyken de harika bir pozisyon avantajına sahip, 12'ye doğru gidiyor.
İnanılmaz, inanılmaz.
Team Liquid.
O Spike'ı kontrol edince aslında round'u, çok kritik bir round'u getirdi.
Soulcas.
ScreaM iki tane headshot'ı gönderdi Klaus Guardian'la.
Mazinho.
Yalnız orada Mazino ultisini kullandı ve bir anda round tekrardan 4v4'e geldi.
Evet. Aynı zamanda silah da alabilirler. Yani ScreaM'in silahını da alabilirler.
Evet.
Link. One way bir smoke var burada. Açılmak ister mi Benj? Cross koymuş. Bekliyor. Benj'in elinde bir Bulldog görüyorum. Kritik bir düello çünkü Benj'in ultisi var. Bu Link eğer ulti oraya doğru kullanılıyor. Kıramadı. Tecriti kıramadı soulcas. Jamppi istediği kill'i almış ama yakalandı Jamppi.
O Jamppi yakalandı.
Hatta iki oyuncu yakalandılar. Bir de B'de oyuncu var.
O Kryptix de yakalanmış.
Jamppi belki kurtulacak ama Kryptix'in kurtulma imkanı pek yok.
Oo hayır.
Acı son Kryptix için çok iyi bir site savunucusu. Benj pazar önünde Jamppi'yi yakalaması gerekecek. Soulcas'ten çıkan bir kill var.
Oo! <laughs>
Jamppi üstüne atladı Benj'in. Çöktü kabus gibi. Bu da son kill. Bu da Jamppi'den. Team Liquid'den efsane bir geri dönüş. Harika bir comeback. 13-9'da Avrupalılar, daha doğrusu EMEA bölgesinin takımı mükemmel bir işe imza atıyor ama yani değil.
İkna edici değil ya.
Yani KR